Sonra devamını aralıklarda bir tane şuraya geçerek alıyorum.
Burada e, yirmi saatlik üç günlük bir e, barista eğitimi yapacağız hep birlikte. Bizden de ikinci Viyana kuşatmasında Avrupa'ya yayılmasıyla tüm dünyaya yayıldığı doğrudur. Tabii bu Türk kahvesi. E, fakat içi, bu espresso ve espresso bazlı içeceklerin tamamı İtalya'dan yayılmış. Şimdi kahvenin yeşili kavruluyor arkadaşlar. Kavrulduktan sonra bu değirmenlerde öğütülüyor. Açık renk kavrulunca Türk kahvesi, koyu renk kavrulursa diyor. Bunun yanında bu kahvelerde ya da kafe yine bu makineden çıkıyor. Bu işi yapana da barista deniyor. Öğretmeye çalışacağız. Ben de kısaca sizleri tanımak isterim. Sizden başlayalım isterseniz.
Yani ben daha çok soğuk kahve deniyorum.
Tamam.
Ee, ya da böyle kokteyl tarzı deniyorum.
Ama yine de merak ettiğim için ve evin yakın olduğu için gelmek istedim.
Beş yaşındayım. Ben de kahve yapmayı seviyorum. Evim de yakın.
Kahve içmeyi seviyorum ama yapmakla ilgili çok bir e, şeyim, deneyimim yok. Öğrenmek için geldim.
yirmi bir ila otuz saniye aralığında altmışlık ya da yetmişlik fincanın yarısına kadar olan çözeltidir diyor. Ama iyi bir kahve kadar tabii ki başarı beklemek zor. Ee, burada bir farklı değirmende bir barista yaptığında işte karamel bal tadı çıkarken başka bir otuz gramı tamamlamamız gerekiyor. Bu aradaki dokuz saniyelik zaman farkı da baristanın. Buraya koyduk. Şu ortadaki sarmal işaretli manuel tuşu basıyoruz. Göz kararı bir alacağız, bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi bakın yapıyorum.
Adım Nilay Yılmaz, on dokuz yaşındayım. Bize bu imkanları sunduğu için Nilüfer Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Muhtarımız paylaştığı için benim de oradan haberim oldu. Zaten böyle bir eğitimi çok istiyordum. Bu da çok iyi oldu. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Hayriye Gül Usta. Ee, bu kursu sosyal medya üzerinden gördüm. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Böyle bir e, kurs bize sunduğu için.
Buradayız. Bozmayın. Çekiyoruz, buradayız.